Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz.
Ben de varım.
Evet, bugün yanımda Ayaz var.
Ve Survival Games, CubeCraft.
Evet, CubeCraft Survival Games. Arkadaşlar, ben Huggy Wuggy videosu attım. İzleyenler eğer varsa.
Doğu kanalımı tanıt.
Mod güzeldir değil mi?
Yani bayağı güzel oldu mod.
Biz sevdik.
Doğu.
Ha.
Doğu.
Biz de sevdik. Güzel.
Efendim, neredesin sen?
Doğu kanalımı tanıt.
Dur bir dakika. Nerede bu ya? Aa! Ayaz, seni gördüm. Karşımdasın. Ayaz, ben alıp kaçacağım, alıp kaçacağım. Ne varsa var. Ne varsa alacağım. Allah kaç. Ben kaçar, ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum.
Doğu'da hatta ben zırh alayım sadece bir tane. Koruma 2. Neredesin Doğu?
Ayaz, Ayaz. Dur.
Öldüm lan. Aa beni öldürme. Aa beni öldürmüşsün. Ama ben onu öldürdüm.
Hadi öl, öldürdüm. Gitti. Şunu tak tak tak. Oh. Bu neymiş? Keskinlik ve gereksiz. Neredesin sen?
Ben bir tane adamı öldürecektim de öldüremedim. Neredesin sen?
Oh oh, öleceğim.
Doğu buradayım. Onu ben de geliyorum yanına.
Neredesin sen? Görmüyorum.
Buradayım. Buradayım. Ya Doğu buradayım.
Ne?
Buradayım.
Tamam, ne vuruyorsun lan?
Şurada bir tane adam var.
Zırhı alalım ya. Zırhları alalım. Senin demir kılıcın var mı?
Var.
Ayaz elmas kılıcım olacak.
Altın
Ayaz elmas kılıcım olacak. Ayaz elmas kılıcım var.
Doğu.
Ayaz elmas kılıcım var. Ayaz elmas kılıç keskin 2.
Aa.
Öldü mü?
Bana zırh lazım ya.
Gel, ben sana veririm. Ben sana veririm. Gel, neredesin sen? O, sen miydin?
Oh.
Bilmiyordum, bilmiyordum, bilmiyordum. Dur, al. Demir kılıç da veririm.
Hayır hayır. Kılıcım var.
Ama altın kılıç hemen hemen hasar yiyor. Ha tamam, varmış. Ne yapacağız? Ah, insanlar orada.
Doğu.
Benim okum var. Oklayayım mı onları şimdi? Yok, oklamayayım ya.
Yok Doğu gel saldıralım. Çok güçlü.
Gel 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 gel. Kaçıyor. Vurdum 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 onu, okladım. Gelin buraya. Ayaz.
Aa pantolon var. Ay bu da.
Ayaz Ayaz gel, öleceğim. Kesin ölürüm ben. Ayaz öleceğim ya. Yemek yiyor adam, canını da fullüyor. Fullleyecek. Ayaz oklarım onu, dur.
Doğu al. Doğu yemek.
Bana var. Dur bakayım. Oh, kaçtı, biz kaçtı adam. Ayaz, Ayaz sana zırh buldum, dur.
Ben yukarıya çıkacağım.
Ayaz dur, sana bir tane zırh buldum.
Yukarı.
Ayaz dur, sana çok güzel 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 zırhlar buldum.
Gel dur dur. Adam hızlı, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Hızlı ol, hızlı ol. Yiyecek, yemeğini yiyecek. Aha okladım adamı. Gitti. Ayaz bariyer geliyor. Kaçalım.
Gel adamı öldürelim çabuk.
Oradan gitti. Ölürsün oradan. Bariyerler geliyor Ayaz. Ah gitti gitti gitti. Sok onu oraya. Sok onu oraya. Öldürdüm. Kaç Ayaz kaç. Ölme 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kıracağım şuraları. Kırılmıyormuş. İnsan buldum. Demir setli.
Hadi gel. Öyle deme oğlum.
Emin misin o? Oklayayım mı? Dur.
Dur dur oklama oklama oklama.
Bizim nerede olduğumuzu anlar.
Arkasından git.
Ay anlamadan vurdum. Özür. Özür.
Ya buraya.
Vuruyorum. Ayaz bana vurma. Ayaz beni bursla. Ayaz beni bursla. Vur bana.
Neredesin? Gel. Dur elimle vuracağım.
Ayaz. Ay, ay. Ay anlamadan vurdum. Çok çok özür.
Hemen.
Ayaz insan geliyor.
Ne geliyor?
İnsan geliyor, arkana bak.
O da canım çok az.
Dur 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 dur. Dur sana dur. Neyim var? Ayaz Ayaz. Git lan. Vuruyorum. Vuruyorum adamı. Adamı öldüreceğim.
Bu güç 2 yay buldum.
Ayaz dur. Ayaz sana zincir set vereceğim. Güçlen daha da. Daha da güçlen. Al al al. Daha da güçlü zincir set.
Yok yok verme verme. Ben iyiyim.
Ah, Ayaz! Ayaz beni okluyor. Beni vurduyor. Ayaz! Öleceğim. Ayaz, Ayaz öleceğim. Ayaz öleceğim. Ayaz öleceğim. Ayaz öleceğim. Ayaz öleceğim. Ayaz! Ayaz. İki kalbim var. İki kalbim var. Öleceğim.
Öldüreceğim onu.
Sen... Öleceğim. Ayaz öldüm ben.
Ne alacak mı?
<laughs>
Beni izliyor buradan. Oo biri öldü. Oo arkandan adam geliyor. Aa.
Sektiriyor seni. Çok iyi bu adam ha. Oo. Tamam girdim ben.
3, 2, 1.
Oldu mu ya? Yok olmadı ya. Hayır olmadı. Çok çıkalım. Bu böyle değildi ya.
Evet.
Neyse ben giriyorum.
Dur bir dakika. Arkandayım dur. 3, 2, 1.
Görmüyorum. Hadi olsun. O oldu oldu oldu. Dur neredesin sen? Senin neredesin sen? Aa sen buradasın, seni gördüm. Sen niye kız karakterisin?
Ne karakteri?
Sen niye kız karakterisin? Hani de bir tane karakterin vardı ya.
Değil ki.
Böyle yeşil birisi, maskesi yeşil olan birisi.
Burada bir şeyler var. Kuvars bir şey bunlar. Kuvars oldu.
Of var bile.
Oy oy oy. Uah! Ya bunu bir atlayabilirsem ben öf, atlayamadım. Bu neymiş bu? Bu kolay diyor. Kolay yapamıyorum ya. Zor yapamıyorum.
Çok kolay, ben yaparım.
Allah.
Lan Doğu nasıl yapamaz?
Belki gitti.
Diğer taraftayım.
Dur bakayım.
Ne var ne yok al. Bu geldi bile. Geldi geldi başladı.
Ayaz ben gidemiyorum. Kaldım ben ortalıkta. Ayaz ya ben bir şey alamadım. Ben kaçıyorum ya.
Ben bir tane kılıç koydum. Onu kestim.
Ya öf. Ayaz öleceğim ya. Öf. Neyse setim bir şeyim yok. Setim de yok.
Doktor yanına geleceğim. Neredesin?
Ya ben ne bileyim ya. Setim metim yok. Bir şeyim yok. Boş boş.
Oo ben de hocam bu. 4 kalbim var. Arkamdan bir adam.
Benim full şu anda. Full.
Şey.
Ah adam. Adam tekte öldürdüm. Adam tekte öldü. Oh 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 oh.
Neredesin? Geleceğim.
Setim var, setim var. Ne olur olmaz bu bana çok bu bana çok iyi. Ayaz öldü.
Ya adam beni öldürdü.
İntikamımı alacağım lan sizden. Gel lan buraya. Gel lan.
Beni öldüren adamı öldürdü öldürdü.
Öldürdüm adamı. Bir daha da sana saldıramayacak. Geberttim adamı.
Doğu anne geldi.
Sesi kıs, bu ses kıs. Çok çok güzel.
Evet.
Doğu anne geldi.
E tamam.
Burada bir tane adam var. Hiç zırhı yok ama böyle altın kılıcı var.
Dur bir dakika.
Bir tane tahta kılıçlı adam var. Yani hepsini öldürdü.
Ben bir aklımı kaybediyorum.
O tarafa git.
Neredesin sen?
Dur arkada. Heh. Şelalenin o tarafta.
Şelale. Şelale şurada mı? Şurası mı şelale?
Bak, diğer taraf, diğer taraf, diğer taraf.
Diğer taraf.
Arka taraf diyor.
Şurası. Ha tamam, ha anladım anladım.
O adam var.
Aa gel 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 sen gel. Sektiriyorum, sektiriyorum adamı. Adamı öldürdüm.
Doğu elmas kılıcı al.
O taraflarda bir tane daha adam vardı.
Doğu elmas kılıcı al.
4 kişi kaldı.
Elmas kılıcı al.
Şimdi chat alacağım.
Dur ben bakıyorum biri var mı diye. Geliyor diye. Biri gelmiyordu.
İyi, fena değil. İyi bari. Şunları da.
Doğu daha iyi koruyor.
Yok bu koruma ki, bu koruma koruma.
Şato gibi yer.
Burada bir şey yok. İyi, fena değil. Başka neler var mı?
Bu içine gir. Şatonun içinde hiç kimse yok.
Şelalede mi yoktu?
Yok şatoda da hiç kimse yok.
Şato ne? Şato, şato. Şurası mı şato?
Hayır.
Büyük bir tane alan var ya.
Aa, şato evet orası.
Dur bir dakika, burada adam. Oo, burada güzel eşyalar varmış. Fena değil.
Bir tane elmas. Adam elması nereden buldu?
Adam insan var, insan var.
Ya adını gördük.
Ya Allah, bu adamın oku da varmış. Şunu yiyeyim ben ya.
Kaldı.
Onu öldür. Öldür. Kaç. Dur kız kız saldır. Dur.
Gel buraya.
Kaçma dur kaçma saldır.
Oh, oh, çok az canı var.
Arkandan
Çok az canı var.
O yemek ye.
Ya. Ya canım çok az benim ya. Bir kalbim var.
Doğu arkandan koşuyor. Kız yanında oldu arkadan koyuyor.
Öleceğim ben ya.
Yemek ye.
Ya öldüm ya.
Aa.
Neyse 1 2 3. Olmadı. Ya bu son bana karışmasaydın keşke. Olmadı ya. Çıkacağım ben. Olmadı. Ya olmadı. Olmadı yok. Bakayım neredeymiş. Şöyle yapalım. 1.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Tamam.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Tamam tamam. Bir dakika.
Bir dakika, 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 bir dakika.
Ne oluyor öyle?
Dur 3, 2, 1.
Bir dakika dur.
Ben girdim.
Ya öf.
Evet.
Ah oldu.
Buldum, buldum, yes. Dur videoyu kapat yeter. Hadi dur dur. Kanalımı tanıt dur kanalımı.
Go Game Minecraft.
Abone olun falan diyor.
Go Game Minecraft.
Doğu onlar senin kanalını biliyor. Doğu bilmese nasıl izleyecek ki?
Kanal. Evet.
Ha onu demiyorum.
Ayaz kendi kanalını.
Aa.
Oh düştüm yere. Neredesin sen?
Dur.
Bakıyorum. Seni gördüm, oradasın.
Benim tarafıma kaçalım. Benim tarafım güvenli dur bu tarafa kaçalım.
Fena evet. Sandık alıp kaçacağım. İyi ki de demir set var bende ya.
Kılıç set değil.
Dur. Dur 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 dur.
Şu an ne varmış?
Yemek yemek.
Yemekler var. Yemekte can doldurmak için var. Bunda bir şey yok.
Dur bekle.
Oo ben kaçacağım, ben kaçacağım, ben kaçacağım, ben kaçacağım. Dayanamıyorum, ben kaçacağım. Senin tarafından gidiyorum ben.
Tamam bir dakika ben geleceğim.
Of! Gel gel gel. Setim olsun. Hadi.
<laughs>
Sektireceğim.
Oğlum. Neredesin dur?
Bir dakika. Şu adamı kovalıyorum. Ya neyse gitti adam. Dur. Ha. Bak, yok. Sen öldürdün mü birisini?
Ben iki kişiyi öldürdüm.
Şimdi öldün mü? Öldün mü sen şu anda?
Dur buradayım.
Ha, tamam. Ya ben set met yok ya. Set yok bende.
Dur. Dur.
Ben size kask ver. Yok bu bana gereksiz. Bende var. Allah! Kaskımı attım. Şunu atarım ben. Bu bende bu gereksiz o bana. Benim demir kılıcım var. Oha güç güç. Oklayacağım birisine. Bu da güç. Bu keskinlik. Aa, insan geliyor ya. Beni bir bırakın ya.
Setlerimi giy.
Gövdem yok. Ayaz birisi geliyor. Al canlı. Aa gitti hemen. Ne alalım? Ne güzel eşyalar.
Gövde geldi.
Ha, bir yokum var.
Çakmal.
Oo. Bunlarla ben iyi idare edebilirim. Allah. Bir dakika.
Dur. Geliyor olabilir. Dikkat et.
Bir dakika, sana set vereceğim. Güçlü set.
Baksana sana çok güzel geldi.
Ne?
Burada altın büyülü kılıç.
Ona ne yapacağım ben ya? Ama demir kılıç ondan daha da güçlü.
Ama daha keskinlik diyor. Daha çok vuruyor.
Evet.
Kaç vuruyor bu ya? Bu 5. Bak bu 6 saldırı hasarı. Tamam, bunu kullanayım, bir şey olmaz.
Yok.
Aa. Bunu kullanamıyor muyum ya? Kullanamıyor. Kaç kişi var burada? 1, 2, 3, 4. Aa! Kim? Ne vuruyorsun? Ayaz vurma bana. Ya bana vurma. Ya Ayaz vurma. Ayaz oyunu ayrıldım. Ya bana niçin vuruyorsun sen? Yakarım bak. Çakmak var bende. Şu an
Ya adam. Abi burada bir tane adam gördüm.
ben sana korkuyorum, ayrılacağım. Bana saldırıyorsun. Saldırma. Ben sana korkuyorum. Ya beni öldürme ya. Ne öldüreceksin?
Benden kaçarsan seni öldürürüm.
Arkanda insan var, haberin de olsun. Gel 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 gel.
Ben ne?
Allah kaç.
Eğer benden kaçarsan seni öldürürüm.
Gel buraya. Sektirme ulan, sektirme, sektirmek yok. Ya sen çok iyi oynuyorsun. Kaç kalbin var?
Ne yapayım?
Ya bir kalpte ya. Ya.
<laughs>
Of. Ya senin PlayStation'ın var. Ta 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 basabiliyorsun. Ben mouse'um var. Benim mouse'um var. Mouse'um o iyi oynayamıyor.
Birileri takım olmuş. Ay yok olmamış.
Bu kim lan? Ben Ten. Ben yazıyor. Ben Ten o zaman.
Şöyle bir.
Bu adam Ben Ten olmuş. Elmas baltalı. Oo, dream olmuş bir de. Dream abi. Bakın içinde varmış. İçinde hiçbir şey yokmuş. Saldır lan, gebert onu. Yedim.
Vur kaç vur kaç. Oo iki kişi de buradan geldi.
Hadi hadi hadi.
Oha.
Hadi öleceksin. Ölecek. Hadi öl lan.
İki kişi oradan geliyor.
Şu an çiğ yemek yiyorsun ya.
Ben saldırdım.
Çiğ yemek yenilir mi? Pişmiş ye. Burada demir kılıçta bir insan var. Altın sette. Allah! Hiç kimse sana vuramıyor ya. Sen ne kadar güçlüsün.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Oo, bir kalp.
Hadi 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 hadi. Ölecek ölecek. Hadi.
Birini öldürdüm.
Sen bu musun?
Hayır ölmek istemiyorum.
Bir kişi var. Bunun kaç canı var? Steve. O.
Öldüm, öldürdüm.
Bir.
2, 3.
Oldu.
Yok bak seni öldürmeyeceğim ama seni ben öldürürüm.
Tamam, sen bana her zaman bunu yapıyorsun. Niçin?
Ayaz da o sana vurmuyor ki.
Evet. Beraber yani tek başımıza kaldığımızı öldürelim birbirimizi. Sonra yapalım.
Biliyorum. O zaman da öleceğim için korkuyorum.
Ya ben seni öldüreceğim ya. Allah Allah.
Hayır en son ikimiz tek kalırsak diye.
Evet, şu an tek kalmadık ki orada biz. İnsan da vardı orada.
Evet, tek kalmadınız orada.
Ben gelmeyeceğim senin yanında. Beni öldüreceksin yoksa. Devam şuradan. Uy.
Benim yanıma gelmezse seni öldürürüm o zaman.
Ulan ben kaçar, ben kaçıyorum. Hop sesimi aldım gidiyorum. Hatta dur. Ayaz ya üf.
<laughs>
<laughs> Ya beni öldürecek. Ya beni kaçsana öldüreceksin sen beni.
Anlaşalım gel öldürmeyeceğim söz.
Biliyorum öldüreceksin, güvenmiyorum.
Vallahi öldürmeyeceğim.
Oh.
Yemin ederim.
Orada insan var. Allah, bir de sen varsın. Ya öldüreceksin. Biliyorum. Aa.
Dur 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 dur. Sandık var.
Dur yemin.
Yok ya. Ne oldu? Ne oldu? Beni gerçekten öldüreceksin değil mi? Evet.
Hayır yemin.
Kılıcı var.
Kılıcım var.
Yemin ettim daha ne öldüreyim. Oo burada biri var. Oo.
Ayaz öleceksin. Ayaz.
Yok.
Ha yok, ölmeyecek misin? Ölmeyeceksin, yok. Adam iyi oynuyor ya. Yandı. Ya bu neymiş ya? At işte.
Benim item.
Cadılar Bayramı. Buraya gideceğim ben. Ayaz beni şuraya burslasana şuraya. Neredesin sen? Şu baltaya saldırayım ben, balta. Balta.
Hayır.
Yok böyle daha da fazla saldırıyor. Kılıç bak ağır. Ağır biraz ağır.
Hayır. Balta da ağır.
Ah, sadece kaskım kaldı.
Bu yemek.
Ah gel. Baltayla mı saldırsam ya?
Hayır.
Hatta bir kol atalım.
Ya kol ne ya? Vur. Vur.
Hadi hadi hadi. Oh, oh, öldürdüm. Oh. Ne varmış?
İçine bak.
İçine bakayım ne varmış. Uy.
Yo sen beni öldürmeye gel.
Uy.
Ne?
Yok beni öldürmeye çalışmıyor muydun az önce?
Hayır. Bu.
Hayır ben adam gördüm, onu öldürdüm.
Adam var arkamda adam. Ya öldüm ya.
<laughs> Henhook. Henhook 09. O kim ya öyle? Henhook. Henhook. He? Aa buymuş. Bu seni öldürmüş. <laughs> Şimdi ben onu öldüreceğim baltayla.
Hayır, kılıç.
Haram ya, haram yayın. Haram ya. Aa Luna Park. Sen ne varmış ne Luna Park'ta ne varmış? Ne varmış? Göstermiyor.
Yarım kalbim adamın zırhı yok. Beni öldürmeye çalışıyor.
Aa şunu insan zannettim babası ya. Aa orada insan geliyor. Şimdi ben yandım. Allah Allah. Gel la buraya. Kaskım yok.
Korkan çocuk.
Kaskım yok.
Yok, kasktan bir şey olmaz ya.
Taş kılıç mı? Demir kılıç mı?
Taş. Hayır, demir demir.
Taş mı? Demir, evet herhalde demir. Aa orada insan var.
Ya saldırmalarına bak.
Şimdi
Taş kılıç büyülü.
Hadi.
adam ne içtin? Adam zıplamada es geçmiş kesin. Kesin. Allah. Ya abi beni bırakın ya. Beni öldürecekler.
Adam patlıyor.
Gel gel gel. Gel gel.
Zehir iksiri var. Şu anda can ediyor.
Oh.
Hadi. Hadi gidi gidi gidi.
Hadi biraz daha. Yes.
Ama şu an gidemem, burada insanlar var. Koş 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 koş.
Bak bak bak. Sana geliyor.
Yemek ye.
Bana mı geliyor? Peki.
Bir tane kaldı.
Gel lan sen. Az.
Yok.
Arkadaş istiyor. Merhaba Fufuki. Fufuki kim ya? Fufuki.
Öldür öldür.
Bay bay. Oyunu. Fufuki. Fufuki kim ya?
Neyse. Aa, orada bir tane adam var. Buraya gel.
Fufuki. Bu kim ya? Aa, kaç. Dur biraz, ben biraz güçleneceğim. <laughs>
Yo, adam kaçıyor senden. Demek ki canı az.
Dur ben güçleneyim.
Her kaçanın canı az değil ki.
Tantiyi buldum. Tantiyi buldum. Oh. Tanti yarayacak. Oh, kazandım.
Kazandın.
Neyse arkadaşlar, burada ben video bitiriyorum. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.